Posta Teknoloji'den herkese selamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bildiğiniz üzere NASA'nın Perseverance uzay aracı Mars'a başarılı bir şekilde iniş yaptı ve bazı görüntülerle ses kaydını bizlere gönderdi. Gerçi bundan daha önce de Mars'a gidilmişti. Üstelik Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin araçları da Mars'a yeni ulaştı. Peki herkesin aklındaki soru şu: bu görüntüler nasıl çekildi ve dünyaya gönderildi? Görüntülerin bize ulaşmasında hangi teknolojiler kullanıldı ve belki de en önemli, neden her yerde Perseverance'ın adı geçiyor? Bu videoda bu konulardan sizlere bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle bu olayın ve aracın neden bu kadar önemli olduğundan kısaca bahsedeyim. Perseverance kızıl gezegende kalışı süresince geçmiş yaşam izlerini araştıracak. Temel amacı bu. Mars'ta hayat var mı yok mu bunlara bakacak. Araştırmacılar sanırım bundan 3 milyar yıl önce Mars'ta su ve organik moleküllerin olduğunu söylüyor. Bu da orada mikroorganizma düzeyinde yaşamın olabileceğinin işareti olsa da konu net değil. İşte bu araç bunu orada araştıracak. Bunu da geçelim. Şimdi bu araç 2030'lu yıllarda yeniden dünyaya dönüşünde bazı kaya parçalarını da getirecek. NASA 1970'lerde gezegene ulaşan Viking aracından sonra ilk kez Perseverance'la direkt olarak yaşam belirtisi araştıracak, arayacak. Perseverance ile 2012 yılında Gale kraterine indirilen Curiosity aracı arasındaki farkı yakalamak da kolay değil, ancak dış kaplamanın altında Perseverance çok farklı bir donanıma sahip. Görevi olan bilimsel araştırmaları yapabilmesi için özel enstrümanlarla donatıldı. Arada yapılan görevlerde daha çok gezegenin yaşanabilirliği üzerine araştırmalar yapıldı. Biyolojik yaşantının varlığı için geçmişteki şartların uygun olup olmadığı araştırıldı. Perseverance kendinden önceki robotların bilgileri ışığında eğer bir zaman var oldularsa ilkel yaşam formlarının izini arayacak dedik. Bunun için de bir zamanlar devasa bir göl olan Jezero'ya indirildi. Kayalıklar, uçurumlar ve kil kaplı deltalardan oluşan bu kraterin 3-4 milyar yıl önce su ile dolu olduğu tahmin ediliyor. Zaten biraz önce de bundan size bahsetmiştim. Yani bir zamanlar Mars'ta hayat varsa Jezero civarında olması çok muhtemel. Daha sonra Perseverance Mars yüzeyini kazarak tebeşir boyunda 40 örnek kesit hazırlayacak ve bu kesitler dünyaya getirilecek. Perseverance yaşam belirtilerini arama misyonunun bir parçası olarak bulduğu kayaların birleşimini analiz edebiliyor. Gezici bunu hepsi bir arada kamerası, lazeri ve süperkem spektrometresini kullanarak yapabiliyor. Bu da araştırmak istediği yüzeylerdeki tozu temizlemek için bir şok dalgası oluşturabiliyor. 2026 ve 2028'de NASA ve Avrupa Uzay Ajansı işbirliğiyle Mars Sample Return adlı program başlatılacak. İçinde bir gezgin ve bir mini roketin bulunduğu araç Mars'a inecek. Gezgin Perseverance'ın bıraktığı 40 örneği toplayacak. Mini roket Mars yüzeyinden havalanarak örneklerin bulunduğu üniteyi Mars'ın yörüngesine bırakacak. Ondan daha büyük başka bir roket ise Bu üniteyi yakalayıp 2031'e kadar bize geri getirecek. Böylece ilk kez başka bir gezegenden de roket fırlatmış olacağız. İlkin içinde sürekli bir ilk dönüyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Evet, kulağınıza biraz karışık gelmiş olabilir çünkü öyle. Bir de bu olay NASA'nın şimdiye kadar kalkıştığı en zorlayıcı görev. Bu yüzden bu kadar komplike ve karmaşık görevler söz konusu. Örneklerin dünyaya getirilmesinden önce NASA bizden 470 milyon kilometre uzakta bulunan Mars'ta çekilen görüntüleri ve sesleri bize nasıl ulaştırdı ona bir bakalım. Perseverance'ın misyonu veri toplama ve yaşam belirtisi aramak. Bu nedenle birçok etkileyici araçla donatıldı. Bu nedenle uzay aracı tarafından çekilen görüntüler 20 megapiksellik kameraların kullanmasıyla gezegeni ilk kez bu kadar net görmemizi sağladı. İnternette de zaten siz görmüşsünüzdür. Detaylarda da bunu size gösteriyorum. Çünkü Curiosity tarafından çekilenlerin aksine Perseverance'ın 2012'de inen büyük kardeşi 1 megapikselle siyah beyaz kareler çekmişti. Bu nedenle bu görüntüler bize böyle cam gibi geliyor. Çekilen görüntülerin arkasında 23 adet kamera bulunuyor arkadaşlar. Bu kameraların 7 tanesi yalnızca gezegene giriş, alçalış ve iniş aşamalarını kaydetmek için araca eklendi. Paylaşılan görüntüler bu kameraların hiçbir soruna karşılaşmadan çalıştığında gözler önüne seriyor açıkçası. Bu görüntüler sayesinde NASA'nın bilim insanları bir sonraki Mars görevinde kullanacak uzay aracı için iniş aşamasına daha iyi hazırlık yapma imkanına da sahip olacak. Uzay Ajansı Mars'ın yüzeyinden 4K kalitede 360 derecelik interaktif bir görüntü de yayınladı. Peki bu nasıl oldu? Bunu da merak ediyor olabilirsiniz. NASA'nın yaptığı açıklamalara göre Perseverance'ın iniş yaptığı bölgeyi gösteren 360 derecelik görüntü gezginin üzerindeki renkli navigasyon kameralarıyla yani NavCams ile çekildi. NavCams gezginin uzaktan algılama direğinde yani gezginin başında yer alıyor. Hatta Perseverance üzerindeki kameralar bugüne kadar Mars'a gönderilen gezginler arasında en çok kameraya sahip gözlem aracı rekorunu da elinde bulunduruyor. Fotoğraf ve videoları çekmek bir yana bunları gezegenimize yani bize ulaştırmak da çözülmesi gereken problemlerin en başında geliyor. Bu noktada ise NASA'nın MAVEN isimli uydusu devreye giriyor. Perseverance'ın çektiği fotoğraflar Mars'ın yörüngesinde yer alan uydular üzerinden dünyaya iletiliyor. MAVEN da ultra yüksek frekanslı radyo vericiyi kullanıyor. Buna sahip. Perseverance'ın yörüngedeki uydulara iletim hızı yaklaşık 2 megabit bölü saniye seviyesinde ortalama bu. Amerika'da ortalama geniş bant hızı yaklaşık saniyede 120 megabit. Bu nedenle NASA görüntü verilerini hızlı bir şekilde geri almak için bazı akıllı sıkıştırmalar da kullandı. Bu görevde yer alan kamera mühendislerinden biri Adam Nelson bu görüntülerin uzay aracındaki Data Storage Unit yani veri saklama ünitesi sayesinde daha çabuk bir şekilde bize ulaştırıldığını açıkladı. Bu ünite çekilen ham görüntüleri ve sesleri sıkıştırarak verinin boyutunu önemli miktarda azaltıyor. Tabi bu veriler daha sonra yeryüzünde farklı konumlarda bulunan devasa derin uzay antenlerine iletiliyor. İstanbul'da da derin uzay anteni inşa etme planları olduğu söyleniyor. Peki Perseverance bize başka hangi görüntüleri sunacak? Bunu da merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü belirli bir görev takvimi var. Hatta 100 günlük görev takvimi bile belli bu aracın. NASA henüz Mars'tan gerçekten en öncelikli olayların videolarını veya görüntülerini almadı, alamadı. Önümüzdeki aylarda tam çözünürlüklü görüntülerin geleceği düşünülüyor. Bunun dışında Perseverance uzay aracının bize ulaştırmasını merakla beklediğimiz diğer görüntüler arasında elbette uzay aracı bünyesindeki Ingenuity helikopterinin görüntüleri var. Ingenuity yaklaşık 20 santim boyunda ve 1800 gram ağırlığında bir drone ve yaklaşık 5 uçuş yapması planlanıyor. Drone boyutunda olan bu helikopter başka bir gezegende uçurulan ilk helikopter olacak. Fakat helikopterin uçuş görüntülerini görmek için 1 ya da 2 ay daha beklememiz gerekiyor. Mars'ın yer çekimi çok güçlü değil ancak atmosferi de bizim atmosferimizin %1 yoğunluğunda. Bu da pervaneli bir uçuşun ciddi bir mücadele haline gelmesine sebep oluyor. Eğer uçuş başarılı olursa Mars'ta da tıpkı dünyadaki gibi bir uçuşun mümkün olup olmadığı doğrulanacak. Hayata dair bir iz arayışında olan Perseverance, Skycam ile yıldızların bir başka gezegende nasıl gözüktüğünü de bizlere gösterecek ilerleyen dönemde. Helikopterin yanı sıra uzay aracı Mars'tan birçok kaya ve taş fotoğrafını da bizlere iletecek. Kısaca büyük bir olaya şahitlik ettik ve devamı da gelecek arkadaşlar. Perseverance Mars'ta kaldığı süre boyunca evrende yalnız mıyız sorununu araştıracak. Mars atmosferinden solunabilir oksijen üretmeyi deneyecek. Mars atmosferinin insan sağlığı üzerindeki etkilerini araştıracak. Atmosfer hakkında bilinmeyenleri anlamamıza yardım ederek iniş kalkış yapmamızda bir problem çıkıp çıkmayacağına dair bilgiler edinecek. Aslına bakarsanız birçok görevi bulunuyor bu aracın. Perseverance'ın Mars'ta çektiği binlerce işlenmemiş fotoğrafa da yine NASA'nın resmi internet sitesinden erişebilirsiniz. Umarım NASA'nın ve Perseverance'ın bu görüntüleri nasıl çektiğini az çok anlamanızı sağlamışımdır. Merak ettikleriniz varsa yine alt tarafta yorumlarda buluşalım. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıklı günler.